Ben Zeynep Bayhan, Uşak Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Alanımla ilgili çeşitli okumalar ve araştırmalar yapmaktan keyif alıyorum. Proje süreçlerine, bilimsel araştırma süreçlerini daha iyi öğrenebilmek ve anlayabilmek amacıyla eğitimde proje hazırlama dersini alarak başladık. Bu süreçte günümüzün en büyük problemi olan iklimle ilgili çalışmaları inceledik. Sonrasında hocalarımızın da desteğiyle 2209 TÜBİTAK Üniversite Öğrencileri Araştırma Projesi yapmaya karar verdik. Yaklaşık 6 ay sonra projemiz kabul edildi.
Ben Zeliha, Zeynep arkadaşımızla beraber ortaokul öğrencilerinin iklim okuryazarlık düzeylerini belirlemeye amaçlıyoruz ve şu anda veri toplama aşamasındayız. Ülkemizde bu konu hakkında çok fazla araştırma yapılmadığını gördüğümüz için bu çalışmayı yapmaya karar verdik. Danışma hocamızın ve bölümdeki diğer hocalarımızın iklim eğitimi sürecinde bize çok fazla katkıları oldu. Şu anda ortaokul öğrencilerinin iklim okuryazarlık düzeylerini öğreniyoruz. Çalışmalara başladık. Gelişiminiz için projelere katılmanızı tavsiye ederiz.